6 Şubat'ta meydana gelen ve asrın felaketi olarak adlandırılan depremlerin ikinci merkez üssü olan Elbistan ilçesinde de yaralar sarılmaya çalışıyor.
Elbistan'da yıkım şu anda %40'lara yakın ağır hasarlı binaların 9 ihale yapıldı. Kısmi olarak kentin merkez mahalleleri ve kırsal mahalleleri ayrılmış oldu. Tabii bir taraftan bunlar kaymakamlık yıkım aşamalarını takip ederken biz de belediye olarak KASKİ'nin tamamladığı yerlerin üst yapısını, asfaltlamasını, kaldırım çalışmalarını yapıyoruz.
Birçok iş yeri ve evin yıkılmasının ardından hayatı normale döndürme çalışmaları kapsamında büyük bir özveri gösteren Elbistan Belediyesi ilçe genelindeki imar çalışmalarında sona geldi.
İmar planlama ile ilgili de bilgilendirmek isterim. Biz imar planlarımızı 5000 ve 1000 olarak gözden geçirdik. Yeni imar planlarımızı hazırladık. Önümüzdeki günlerde inşallah Büyükşehir Belediye'mize yapacağımız toplantı sonrası Büyükşehir Meclisi'ne sunmayı hedefliyoruz 5000'lerimizi. Arkasından da tabii onaylanmasıyla beraber 1/1000 planlar ilçe meclisimize gelecek.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Aksu Haber özel yaptığı açıklamada ilçeyi yeniden ayağa kaldırmak için canla başla çalıştıklarını ifade etti.
Hazırlıklarımız sürekli güncel mevzuatla beraber gözden geçirerek son aşamalarına kadar getirdik. Bundan sonraki süreçte inşallah çok daha hızlı ilerleyeceğimizi umut ediyorum. Tabii vatandaşlarımız şunu çok iyi bilmeliler. Yani Büyükşehir yasası gereği bazı yetkiler ilçe belediyelerinde, bazı yetkiler büyükşehir belediyelerimizde. Su kanal hizmetleri bunlar KASKİ Genel Müdürlüğümüz tarafından takip ediliyor. Biz ilçe belediyeler olarak büyükşehirimiz ve KASKİ ile beraber entegre çalışıyoruz.